Merhaba, ismim Gizem Sena Karagüzel. Şu an Bethanien Hastanesi Moers'te kardiyoloji bölümünde çalışmaktayım. E, hepimizin bildiği üzere şu an ülkece, hatta bütün dünya olarak zor bir mücadele ve zor bir süreçten geçiyoruz. E, şu sıralarda her gün e, otuz bin yeni koronavirüs vakası saptamaktayız ve ölü sayılarımız da gün gittikçe, ilerledikçe artmakta. Özellikle yaşlı hastalar ve risk grubunda olan hastalar, yani ön hastalığı olan insanlar, diyabet olsun veya kalp hastalıkları olsun veya kemoterapi sürecinden geçen insanlar olsun, bu hastalıkla gerçekten zor bir mücadele vermekteler. Ee, biz sağlık çalışanları olarak, doktorlar olarak, hemşireler olarak tabii ki bu süreci yakinen takip ediyoruz ve çok e, maalesef kötü e, vakaları gözlemliyoruz. Onun için e, gerçekten tek yapmamız şey bu insanları korumak, ayrıca kendimizi de korumak. Çünkü gençler olarak da hasta olabiliriz, ön hastalıklarımız olabilir ya da hiçbir hastalığımız olmasa bile bu e, hastalığı ağır bir şekilde atlatabiliriz. Ya da hastalık süreci bittikten sonra e, komplikasyonlar yaşayabiliriz. Onun için hepimizi korumak adına öncelikle az kişiyle buluşalım. Mümkünse aile fertleriyle buluşmayalım, yaşlılarla buluşmayalım ve arkadaşlarımızla da mümkün olduğu kadar kadarıyla az buluşalım. Ben de bu pandemi sürecince e, hiç kimseyle buluşmadım neredeyse. Aile fertlerimle buluşmadım, bayramlarda olsun. E, evde de annem babamı ziyaret ettiğim zaman her zaman maske takıyoruz. E, birbirimizden uzak duruyoruz. Evde birileriyle buluşacaksak eğer lütfen maske takalım, iki metre uzak duralım, e, camları açalım. E, ondan sonra elde, el hijyenimize dikkat edelim. Sağlıklı kalalım e, ve birbirimize dikkat edelim. Teşekkürler.